Türkiye, Pençe-Kilit Harekat bölgesinden gelen acı haberlerle sarsıldı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre, İran kuzeyindeki arama-tarama faaliyetleri sırasında yaşanan metan gazı zehirlenmesi nedeniyle 12 kahraman askerimiz şehit oldu. Olay, 6 Temmuz 2025 tarihinde Pençe-Kilit Harekat bölgesindeki 852 rakımlı bir mağarada, hastane olarak kullanıldığı bilinen ve teröristlerden temizlenmiş bir alanda yapılan arama-tarama faaliyeti sırasında meydana geldi. Bu esnada 19 personelimiz metan gazına maruz kalarak derhal hastaneye sevk edildi. Yapılan tüm müdahalelere rağmen ne yazık ki 12 kahraman personelimiz şehit düştü. Şehit düşen askerlerimizin isimleri ve rütbeleri Milli Savunma Bakanlığı tarafından açıklandı. Üsteğmen Ege Akar, Astsubay Kıdemli Çavuş Abdurrahman Akdoğan, Piyade Sözleşmeli Er Özkan Özkanlı, Piyade Sözleşmeli Er Mahsun Yeşildemir, Piyade Sözleşmeli Er Ahmet Kuşak, İstihkam Uzman Çavuş Ümit Üzüm, Piyade Sözleşmeli Er Ahmet Gültekin, Sözleşmeli Er Celattin Uyanık, Piyade Teğmen Furkan Sert, Piyade Komando Astsubay Kıdemli Çavuş Fikret Mangura, Piyade Uzman Çavuş Enver Yaman ve Piyade Uzman Çavuş Gani Obi. Açıklamada, daha önce 28 Mayıs 2022 tarihinde Pençe-Kilit Harekatı kapsamında gerçekleştirilen mağara arama temizleme faaliyeti sırasında teröristlerin açtığı ateş sonucu şehit olan, ancak naaşına ulaşılamayan Piyade Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt'un durumu da aktarıldı. Bölge kontrol altına alınmış ve teröristler etkisiz hale getirilmiş olmasına rağmen, tüm aramalara rağmen şehidin naaşına henüz ulaşılamadığı belirtildi. Bölgede kurtarma faaliyetleri, tam teçhizatlı AFAD ve Türk Silahlı Kuvvetleri ekiplerinin koordineli çalışmalarıyla devam ediyor. Şehit olan 12 askerimizden 6'sı için Hakkari'nin Yüksekova ilçesindeki Selahattin Eyyubi Havalimanı'nda bir tören düzenlendi. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak ve kuvvet komutanlarının katıldığı törende, şehitlerimizin özgeçmişleri okundu ve duaların ardından Türk bayrağına sarılı tabutları memleketlerine uğurlandı.